Sizlere eski milli binicimiz Azade Apa Triolet'ten bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen yedi Ankara doğumlu sporcumuz şu an kariyerine antrenör olarak devam ediyor olup bunun haricinde avukatlık yapıyor. Türkiye'yi son on yıl içinde uluslararası engel atlama branşında temsil eden Azade hocam, altılı yaşlarımda ata hobi olarak biniyordum ve bunu hayvan sevgisiyle birleştirdim. Fakat son on sene içinde profesyonel bir sporcu olmayı öğrendim. Bu noktada da iş hayatımdan bunalmış olmam beni ata geri döndürdü ve binicilikte tamamen profesyonelleşmeye karar vermiştim dedi.
Kendimde gördüğüm en büyük başarım aslında Katar'da bir sezon kazandım. Kuveyt'te bir sezonda engel atlamada sezon beşincisi oldum bütün bir sezonun sonunda. Ama e, benim kendimce en büyük başarım şuydu. iki bin on yedi yılında atla geçirdiğim bir kazadan sonra aslında ata binip binemeyeceğim çok kesin değildi. Hatta tavsiyeyle binmemem gerektiğiyle ilgili karar verilmişti. Ama o dönemden sonra hem ata geri dönmek, üç ay gibi çok kısa bir sürede ata geri dönüp arkasından da Kuveyt'te engel atlama sezonunda bütün sezonu beşinci olarak bitirmem benim en büyük başarımdır. Ama onun dışında Hatap Longines Tur'da da iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört birinciliğim var. Daha önce staj'a girdiğim dönemde Türkiye'de de çeşitli birinciliklerim, Türkiye şampiyonluklarım oldu. Onun dışında hedeflerim de şu anda bu sporda elimden geleni ve öğrendiklerimi aktarabilmek aslında. Aynı zamanda da gene Türkiye'yi temsil edebileceğim her noktada gururla temsil ederim.
Ülkemiz atçılığını yurt dışına kıyasla iyi bulduğunu, gelişmekte olduğumuzu ve çok donanımlı antrenörlerimizle beraber binicilerimiz olduğunu da sözlerine ekleyen deneyimli spor insanımız, umarım yetiştiricilik konusunda da ülkemizde uluslararası başarılar getiren atlar yetişecek. Ayrıca Türkiye'de at terbiyesi branşı engel atlamanın gerisinde kalmış durumda ve bu branşta da kendimizi göstermeliyiz. Engel atlamada ise yarışlar ve biniciler giderek kalitesini artırmaya devam ediyor diyerek sözlerini noktaladı. Ben Azade Apa Triolet hocama yürekten başarılar diliyorum ve tabii ki tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.